Evet arkadaşlar, herkese e, merhaba. Ben Algın. Ve bugün sizinle G T A San Andreas e, özel hareketleri yapacağım. Gerçek benim bilgisayar, video çekmiyorum. Şimdi bir dakika. Ben bunu bundan izlemiş olursunuz. Şöyle ilerleye. Bakın bekle. Arkadaşlar kameranın sesini bekliyorum. Bakın. Evet, başlıyoruz. Bir dakika. Ben şarkı açacağım. Evet. Hemen. Yapalım. Bakın, başlayacağız. Bekleyin birazcık, bekleyin. Şarkı tam kopmalık anında özel bir hareket göstereyim. Ama bunda hani şu tuş vardır ya, bakın şu tuş. Siz göremiyorsunuz. Bakın şu tuş var ya, geri gitme tuşu. Ha. Onu bırakacağım. Bakalım dimdik gidebilecek miyiz? Merak ediyor musunuz? Hadi başlayacağız. Kop hu yoruz. Woo! Allah. Evet, tutturduk biraz. Biraz tutturduk. Devam devam. Bakın geri gitme tuşunu bırakıyorum ve ileri böyle motorun ayağını kaldırma tuşuna basıyorum sadece. Merak et, bu hareket eğer e, birkaç günlüğüne sokakta yaparsanız özel olacaktır. Ama bunu sakın ama sakın gerçek hayatta denemeyin, çünkü gel acil şeylere neden olabilir. Ee, bakın aşağı tuşunu bırakıyorum. Geri gitme tuşu var ya, bakın şu tuş. Ha, onu bırakın, tamam mı? Bakın biraz hızlanın. Şöyle ayağa geri tuşuna basın, tamam. Geri tuşunu sonra bırakın, dimdik gidecektir resmen. Yere değeceksiniz ama. Yani. Bu arada ben aldım. Tamam. Enkit üç yüz üç Games.
Allah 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 Allah. Aşağı tuşunu bırak. Böyle gidebiliyorsunuz. Çok eğlenceli arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. G T A San Andreas'ta buraya, bu aradan da Deniz'e iki üç V'den arkadaşım Deniz Dilber'e de buradan selamlarımı yolluyorum. Ve YouTube'un, yani YouTube'un bu kanalı kurduğunu çok seviniyorum. Çünkü YouTube her insanın e, izlemesi bir video. Video çek, hani insanlar video çeker de e, biz eğleniriz, güleriz, ağlarız ya. YouTube o anlamdan geçiyor. Ama YouTube başka bir anlamdan da geçebilir. Her çocuğun yapmak istediği bir, bir şey vardır. Tabii ki de ünlü olup YouTube'un şey olmaktır. Tabii bu hayalinizi yapmak için ilk önce kamera, mikrofon, yani ses duymamız için mikrofon ve ön kamera ve geri kamera ihtiyacınız lazım. Bakayım ben buradan tabletten. Gördüğünüz görüyorsunuzdur inşallah. Şu, şu anlıktan böyle karanlık gözüküyor ama bembeyaz. Ee, havayı bayağı bir karanlık yaptım, o yüzden böyle donmuş. Allah bismillah. Ben kameraya bakıyorum ben. Kamerayla da oynayamıyoruz. Neyse şöyle. Sizin bu Deniz Zirver arkadaşım için. Bu Deniz Zirver arkadaşım için. Bakın iki kolumu da bıraktım. Gördüyseniz iki kolumu da bıraktım daha demin. Kendi dimdik gitti. Bu da Allah bismillah. Tablet düştü sonra. Girdik mi? Şöyle. Bak. Bu da öğretmenim için. Dur yapalım. Bu da öğretmenim için. Dur lan yapamıyorum. Bu da öğretmenim için. Şu Enes için. Ve bir dakika. Araba gelmişsin. Motoru arada düşebilir, onu da söyleyeyim. Ve bu, ve bu da tüm arkadaşlarım için. Vay! Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize oha bakın diyeceğim. Lan lan oha lan. Yürü git. Yaşlı teyze. Oy bir sigara içiyor. Oy, ben sigara sevmem. Ve şimdilik ayrılık zamanı. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.